Bugün yine Tezak Motor'dayım gençler. SYM Dragon'la beraberiz. Dragon 160. Böyle yanında da DRG BT yazıyor. Bunun ne olduğunu merak ettim. Hiçbir masraftan kaçınmayıp sizler için araştırdım. DRG Dragon'un, yani ejderhanın kısaltılmışı. İngilizce'de Dragon, ejderha demek. Çünkü tasarımı ejderhaya benziyor. DRG Dragon'un kısaltılmışı, BT de Best Technology demekmiş. En iyi teknoloji. Yani bundan sonra SYM'nin yeni ürettiği en son teknoloji ürünü olan modellerinde BT yazısı görecekmişiz. Bunda başlamış BT, Best Technology. Yani neden bahsediyoruz? Ön arka ABS'si var. Traction Control var, TCS'si var. Start Stop var, sıvı soğutma var ve bir de marş motoru yok. Alternatörden, yani statörden çalışıyor. SYM diyor ki sıfır dirençli marş motoru ve statör taktım ben buna. Bastığın an tık diye alacak diyor. Yani o bildiğimiz eski klasik marş motoru bunda yok. Zaten Honda da kullanır mesela bunu senelerdir. Başka Japon ve Avrupalı modellerde, markalar da kullanır. Şimdi SYM'ye de gelmiş. Açık söyleyeyim size, bugüne kadar incelediğim SYM modeller arasında parça kalitesi en yükseklerden biri olmuş bu ciddi şekilde. Yani gözle görülür bir parça kalitesi var. Bu bir spor scooter zaten gençler. Yani mesela arka çanta demiri yok. Şu dizaynına falan baktığınızda bayağı böyle spor bir scooter tarzı var. Göstergeleri de o şekilde. Bunların hepsini size göstereceğim. Şimdi SYM Dragon 160'a atlayalım. Şöyle arkadan şu bizim meşhur park var ya, oraya bir gidelim. Orada ben size kısaca tanıtayım. Yolda da giderken teknik özelliklerinden bahsedeyim size. Start stop olduğunu söylemiştim. Yani rölantiye düştüğü an 3. saniyede kendini kapatıyor diyor SYM. Sonra gazı dürttüğün an açılıyor. Bak hiç marşı siz duymadınız, ben de duymadım zaten. Brrrt diye çalışıverdi. Yani o cici eden bir marş motoru yok bunda. Diğer özelliklerini de size anlatacağım. İşte yolda giderken de teknik özelliklerinden bahsedeyim. Bak kalkışı gazı açtığın an kalkıyor. Yani varyatör çok çabuk tepki veriyor. Onu söyleyeyim. Sele ne alçak ne yüksek. Yumuşak bir selesi var. Çok alçak değil. Böyle oturduğumda direkt benim 1.75 boyum ayaklarım tabanım yere basmıyor ama rahatsız edici değil. Yani biraz şöyle kendini öne bırakırsan bak göstereyim. Ayakların o zaman yerde duruyor. Ama çok çok alçak değil sele. Yani genelde zaten spor scooterlarda şeydir. Oo, kalkış. Yani gazı açtığın an acayip bir tepki veriyor. Şimdi zaten size teknik özelliklerinden de bahsedeceğim. Siz de şöyle görmüş olun.
Göstergelerini, gidişini. Şuradan önce bir yola çıkalım. Ön arka ABS var gençler. Ha dengeli de bak. Ne güzel. O kendi kendine süper ayakta duran bir scooter bu. Aynalarımızı da tam ayarlayalım. Şunu da hafif kaldırayım. Siz de arkayı görürsünüz. Evet, teknik özelliklerini size aklımda kaldığınca bak hemen bir söyleyeyim. 158 cc tek silindir sıvı soğutmalı bir motora sahip. Yaklaşık 14.6 beygir motor gücü, 14.6 Nm tork üretiyor. O 14.6 Nm torku da yaklaşık 6000 devirde veriyor. Yani çok yüksek değil. Maksimum torku aldığınız devir. Ve yani öyle yüksek devirde hızlanmıyor motor. Alçak devirlerde hemen hız kazanıyor. Hemen hız kazanıyor. Ya tam bir spor scooter. Bak size bir kere daha söylüyorum. Parça kalitesi bugüne kadar incelediğim SYM'ler içinde parça kalitesi en iyilerden bir tanesi. Göze, yani gözle baktığın zaman görünüyor. Yani SYM biraz yine kabuk değiştirme durumlarına girmiş. Sinyalimiz çıt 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 ses çıkarıyor. Dörtlü sinyal de var gençler. Ben size teknik özelliklerine devam edeyim. Hafif bir motor. 160 cc olmasına rağmen 135 kiloluk bir ağırlığı var. 7.4 litre benzin deposu kapasitesi. Benzin deposu da şurada önde. Onu birazdan size göstereceğim. Kol sel altında değil. Yine sizler için hiçbir masraftan <laughs> kaçınmayıp bir kaskı, tam kapalı kaskı sel altına yerleştirdim ve aldı. Ters yerleştiriyorsunuz. Yani düz koymuyorsunuz, ters çevirip koyuyorsunuz. O şekilde sele de kapandı. Yani gidiş tam spor. Yani o ilk kalkış gücü, hızlanması falan, o 14.6 Nm torku hissediyorsunuz. Yani çok gençleri falan memnun edecek bir model. Hem görünüş tasarım itibariyle hem de gücü itibariyle şehir içinde baksana. Ve bitmiyor yani güç. Gazı açtığın sürece daha güç geliyor. Aynı sabit gücü sanki böyle elektrikli motormuş gibi alabiliyorsun. TCS'yi size açma imkanım yok. Kusura bakmayın. TCS'yi açamayacağım gençler size. Nereye gidelim? Bugün park sakin. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Biraz yeşilliklerde anlatayım ben size motoru. Şimdi start stop'u da deneyeceğim. Bak start stop açık şu anda. Ben size burada anlatırım. Şimdi durdum. 3 saniye geçmesi lazım. Rölantiye düştü. Bekliyoruz.
Henüz kendini kapatmadı. Start stop. Yani şu düğmeden start stop'u aktif hale getirip, şimdi demek ki düğmeyi tam itmemiş olabilirim. Bakın kendisi stop etti. Gazı dürttüğüm an çalıştı. Zaten bu start stop'ta özellikle marş motoru, bak yine sustu kendisi, görüyor musunuz? Özellikle marş motoru konmuyor. Yani statörden, alternatörden çalışıyor ki motor. O marş motoru çünkü ölür. Yani bir süre sonra bu kadar dur kalk dur kalka marş motorunu da yer bitirirsin. Gençler, ben şimdi üstümü bir çıkarayım, şu kafamı. Şu motoru bir yerleştireyim. Hemen geliyorum, size kısaca tanıtayım. Geldim gençler. Şimdi yolda gelirken size teknik özelliklerinden bahsettim değil mi? 158 cc, 14.6 beygir, 14.6 Nm, tork, 135 kilo ağırlık falan falan, bunların hepsini gösterdim. Bak şu aşağıdan başlayayım. Sıvı soğutma. Bu genelde böyle 150-160 cc'ye kadar olan motorlarda bu ufak radyatör yettiği için yana, yani normal hava soğutmalarda hani görüyoruz ya havalandırma pervanesi ve statör oraya konuyor. Bunda da yani bu herhalde daha büyük hacimli 200 ve üstü olduğu zaman genelde bu kadar ufak radyatör tahmin ediyorum yetmeyeceği için öne koyarlar. Bunda yanda koymuşlar. Böyle enjeksiyonun olduğunu zaten söylememe size hiç gerek yok. Artık karbüratörlü pek olmayacak eskiler dışında. Çok enteresan bir süspansiyon sistemi var. Yatık amortisör var bakın şurada. Hiç böyle dikine amortisör görmüyorsunuz burada. Tek amortisör ama yatık amortisör. Şimdi bu yatık amortisör süspansiyonun bütün şeklini değiştirir gençler. Yani darbeyi direkt seleye vermez diye tahmin ediyorum. Yani görünüş olarak da öyle. Dikine amortisörlerde direkt aşağıdan tekerden gelen darbeyi seleye alırsın. Bunda almaman gerekiyor. Yani bu yatık şeyde, süspansiyonda enteresan başka bir şey var. Design var yani. Zaten gidişi de yumuşak. Yani oturduğunuz zaman gidişi de yumuşak. Hiç öyle kasisten ya da çukurdan, bozuk zeminden geçerken böyle pata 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 küte etmiyorsun. Maxxis marka lastik de gelmiş. Gözle baktığında böyle güzel bir lastik. Arkada 130 70 13. Önde de arkada da 13 inç jant var gençler. Burada arkada 130 70 13 var. Maxxis marka lastik. Yani bunun yol tutacağını düşünüyorum çünkü yüzeyi falan şey böyle o bildiğimiz, alıştığımız uyduruk sert Çin lastiklerine benzemiyor bu Maxxis. R1N yazıyor yanında tipinde de. Önde de 120 70 13. Yani ön arka 13 inç jantı var. ABS, iki tekerde ABS zaten. Onu söylememe gerek var mı söylemiştim. Onu da zaten şuradaki ABS halkasından anlıyorsunuz gençler. Tamamen LED aydınlatmalı. Bakın zaten burada ABS yazıyor. Şu üstte de TCS yazıyor. Traction kontrollü. Traction kontrolü açıp kapatabiliyorsunuz. Göstergede gördüm. Onun özelliğini göstereceğim. Muhtemelen onu yani kullanıcının isteğine bağlı olarak kapatabiliyorsunuz. Traction kontrolü. Dedim ya ismi Dragon, yani ejderha tasarımı verilmiş. Dizaynı o şekilde. Ve işte yani çok bayağı bir spor scooter model bu. Arka çanta demiri ihtimali çok zor gençler. Yani yer yok. Ona özel bir tasarım falan bir şey yapılması lazım. Bak arka seleyi de açayım size. Anahtarsız çalıştırma yok. Ama çok güzel kaliteli bir kontak kısmı var burada. Bagaj düğmesini kontaktan ayırmışlar. Bagajı düğmeyle açıyorsun. Ben bayide denedim. Yani şimdi size göstermeyeceğim ama bayide denedim. Bir tam kapalı kaskı yatırarak buraya sığdırabiliyorsun. Bak benim çantamı da çıkarayım şuradan. Derince yani hem eşya da alır hem kaskı da alıyor. Yani ikisini aynı anda almaz ama kask ya da eşya. İkisi de sığabilir. Öyle ufak bir sel altı bagajı yok gençler bunda. Selesi rahat. Özellikle dikkat ettim şu ön taraf yumuşak. Yani sert değil. O darbe bayağı güzel yumuşak süngeri olan bir selesi var. Ön tarafı özellikle yumuşak. Oturduğun zaman şey yapıyor, seni rahatsız etmiyor. Çünkü öne doğru böyle sivrilmiş yani sele. Evet, nerede kaldık? Hadi göstergelere gelelim. Tamamen dijital bir göstergesi var. Güneşte hepsini göremeyebilirsiniz ama ben göstereyim. Şurada hız göstergesi, yanında benzin göstergesi. Şuradaki rakamlar değişiyor. Şu anda total kilometreyi gösteriyor. Şu üstte şerit olarak devir var gençler. Devir göstergesi var. Altta ikaz ışıkları ABS, motor ikaz ışığı, TCS ışığı, muhtemelen çalıştırdığınız zaman farlar marlar da geliyordur. Çalıştıralım bakalım. Bak hiç marş sesi yok. Start stop'un açık olduğunu bize gösteriyor. Kapatalım ki susmasın. Şuradan kapatıyorsunuz. Start stop kapattım. Tekrar çalıştırdım. Bırt diye hemen çalıştı. Şimdi stop etmeyecek. Şu ABS ışığı yürüyünce söner. Şu üstteki şerit devir. Şimdi şurada total kilometre görüyorsunuz değil mi? Bir kere daha bastım. Günlük sayaca geldi. Bir kez daha bastım. Yağ sayacı var. Yani bakım sayacı. Onu da sayıyor. Saat var. Akü voltajı var. SYM genelde her modeline koyar akü voltajını. İstiyorsanız devri de buraya alabiliyorsunuz. Yani hem şu üstte şerit olarak hem de burada rakamla da devir göstergesini getirebiliyorsunuz. Bir kere daha bastığımda bakın <clears throat> TCS açık şu anda. Muhtemelen bunu kapatabiliyoruzdur. Yani şu düğmede bak TCS off oldu. Şimdi traction kontrolü kapattım. Biraz uzun basınca Traction kontrolü tekrar açtı. Onu da buradan kontrol edebiliyorsunuz gençler. Tekrar bastım, yine total kilometreye aldı. Onun dışında da şuralarında ikaz ışıkları vardır. Dörtlü sinyal var. Açayım. Şurada sinyal ışığı tekmiş. Burada gösteriyor. Hatta sağ sol sinyal yapalım. Onda evet. O da burada tek ışık. Sesini de duyuyorsunuz değil mi? Çıt çıt çıt. Sol kütükte uzun kısa far. Her motorda olduğu gibi. Önde selektör tuşu. Altta sinyal ve korna var. Bu tarafta da marş düğmesi. Üstte dörtlü sinyal. Burada da biraz önce söylediğim gibi o start stop'u açıp kapatma var. Hatta şu farlarını da göstereyim size göründüğü kadar. Uzunları yakalım. Alttakiler bakın led mercek var. Alttakiler kısa, üsttekiler uzun. Şimdi uzunları kapattım. Sadece alttakiler kaldı. Dörtleri de yakalım. Sinyallerini de görün. Arkadakiler yürüyen şerit led. Bak arkayı da göstereyim. Arkadaki sinyaller dışarı doğru yürüyen ışık. Bu da kuyruk aydınlatması. Böylece size aydınlatmalarını da göstermiş oldum. Dörtlerini kapatalım. Motoru da susturalım. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi niye anahtarsız çalıştırma koymamışlar. Bakın ben şahsen aslında mekanik kontağı tercih ederim. Yani birçok özellikle Çin menşeli motorlarda bu anahtarsız çalışmanın problem olduğunu duyuyorum. Nasıl olsa yani elini oraya bir kere götürüp basıyorsun, yine çeviriyorsun. Onun yerine ben anahtarı sokup çevirmeyi tercih ederim. Yani mekaniği her zaman kontakta tercih ederim. Şurası da benzin deposu. Normalde bagaj şeyi açar, sele altını açar. Kontağı burada sola çevirince şimdi bunu depo kapağına vermişler. 7.4 litre demiştik zaten. Depo kapağı burada. Biraz girişi dar gibi, öyle çok şeyi tabanca içine sokamayabilirsiniz ama sokmayın da zaten taşar bu sefer. Hava içinde sıkışır gazı. Şey çok güzel, açılıp kapanan, çok rahat açılıp kapanan güzel bir benzin deposu kapağı yapmışlar dedim ya. Parça kalitesi SYM üst seviyeye çıkarmış. Şurada bir kancası var. Poşet, çanta, manta asabilmeniz için. Şurada bir göz var. Saklama gözü. Telefonunuzu buraya koyabilirsiniz. Niye? Burada çünkü QC30 şarj, yani muhtemelen en aşağı 2 amper şarj imkanı sunuyordur. Bunu da yağmurlu havalarda kapatın gençler. İçine su alır çünkü. Ağzı yukarı bakıyor USB şarj çıkışının. Düz ayak bir motor. Ayaklarınızı uzatabilmeniz için pek bir şansınız yok ama dedik ya zaten spor scooter bu. Başka ön tarafında aynalarını beğendim gençler. Kolları uzun. Kolları falan görmüyorsunuz. Yine böyle kuyruklu aynaları var. Yani aynaların arkayı görüş falan çok çok iyi. Onu da çok beğendim.
Başka atladığımız, sıçradığımız bir şey var mı? Lastikleri bana iyi gibi geliyor. Maxxis. Yani daha önce çok çok fazla modelde markada kullanıldığını görmedim Maxxis'in ama duyuyorum. Yani diğer o bildiğimiz Kendall'lardan falan daha iyi hissiyatı olan bir lastik gibi geliyor bana. Bir yandan da size böyle motoru göstereyim. Dedim ya videonun başında DRG BT. DRG Dragon demekmiş. BT de Best, en iyi teknoloji. Best teknoloji demekmiş. Yani bu nedir diye sormayın. BT ona. Bundan sonraki modellerde de diğerlerinde de görecekmişiz bunu. Evet gençler. Güzel spor bir model. Parça kalitesi en üst seviye. SYM adına en üst seviye. Uzun yıllar alıp binebileceğiniz bir motor. Sıvı soğutmalı. Keşke imkanımız olsa da yani son süratini de test edebilsem diyeceğim ama 120-130'lar çok rahat çıkacağını düşünüyorum. Yani 160 cc ve 14 beygirle 120-130 belki de daha üstüne de çıkacaktır. Böyle. Gördüklerimi size anlattım. Ön cam takılabilir mi? Biraz zor olabilir. Yani bu spor. Bir daha söylüyorum. Spor scooter. Ön cam ve arka çantada sıkıntı yaşayabilirsiniz gençler. Fiyatını da söyleyeyim. Biraz yani fiyatından şikayet eden çıkabilir. 130.000 TL şu andaki satış fiyatı 130.000 TL ama özellikli bir motor. Diyorum yani size start stop, traction control, ön arka ABS'ler, sıvı soğutmalar falan filan, yani özelliği de paketi de bol yüklüce bir model. Bir de SYM'nin şöyle bir özelliği vardır. Yani başka markalar gibi hani her ay her ay fiyat artışına genelde gitmez. Bu fiyatı da uzun süre tutacağını düşünüyorum SYM'nin. 130.000 TL'lik bir satış fiyatı var. Evet gençler, ben kaskımı kafama tekrar geçireyim, atlayalım. Yavaş yavaş tezak motoru dönelim. Yolda giderken son birkaç fikrimi de sizinle paylaşırım. Hemen geliyorum. Geldim geri. Şu binmeden önce bak renklerinden de bahsedeyim. İki rengi var. Bu böyle yeşile çalan bir mavisi var. Petrol mavisi mi diyeyim, nasıl diyeyim? Böyle bir yeşil mavi arası bir renk. Bir de koyu daha böyle laciverte yakın ama eflatuna çalan yanar döner bir rengi daha var. Onu da gösteririm size şimdi bayiye gittiğimizde. Orta sehpa güzel. Çok yüksek değil. Hop diye veriyor motor yere. Yani kaldırırken de böyle lok diye yukarı kalkmıyor motor. İnerken de hop diye kendini yere bırakıyor. O tarafı güzel. Yani o tarafını sevdim. Görünüşte basit bir motor. Bak böyle çıplak gidon. Hop çalıştı. Şu traction control şeyi de start stop'u da ben pek sevmem. Kapattım. Zırt pırt zırt pırt. Açılıp kapanmasın. Dışarıdan görünüşte basit bir model ama teknoloji yüklü bir model. Hemen kalkıyor. Şuradan çıkalım. Çok çabuk hızlanıyor ya. Yani tam genç işi. DRG bir de drag, hani drag içinde kullanılır ya DRG. İsteyen Dragon desin, isteyen drag desin. Drag yarışı da yapılır mı motorla? Kim bilir. Aslında ayaklarını biraz öne uzatabiliyorsun ya. Çok şey değil, kötü değil yani.
Gençler bir saniye. Kamerada bir değişiklik yapıp hemen geliyorum, bekleyin. Heh, geldim. Bu fuarda çekim yaparken kameranın ayarlarını bayağı bir değiştirmek zorunda kalmıştım. Şimdi fark ediyorum onları da. Kalkalım. Vay, yani 60'a falan hemen yaklaştı. Kilometre saati de şey, disko topu gibi dönüyor. Çat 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 çat. Çok hızlı tepki veriyor. Öyle araya da 3-5 atlamıyor. Hemen her rakamı neredeyse gösteriyor hızlanırken. Yani hassas bir kilometre sayacı koymuşlar üzerine. Duralım, dikkatlice bakalım. Dedim ya, aynalarından memnun kaldım. Çok az kolunu görüyorsun. Ve şey, bayağı gösteriyor. Açısı falan gayet güzel. Ya şehir içinde aradan beriden kaçmak için o kadar mutlu eder ki bu Dragon sizi. Bir de işte al uzun ömürlü, yani buna senelerce çok rahat binersin. Sinyalimizi açalım. Çıt çıt çıt. Çıt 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 çıt. Ve şey, kontrolü de kolay bir motor. Yani hemen hop tepki veriyor. Senin her komutuna tepki veriyor. Araba durdu. Bak gençler, size söyleyeyim. Şimdi mesela bu geçtiğimiz kontrolsüz kavşak ya. Kural şeydir, sağdan gelene yol verilir. Yani burada Allah göstermesin mesela bir kaza olduğu takdirde sağdan gelenin her zaman yol hakkı vardır. O yüzden de diğer taraf tam kusurlu çıkar. Bunu da bilmiş olun. Bunu da söyleyeyim mesela. Diğer araç solumdan geliyordu. Yol hakkı aslında benimdi. O da durdu zaten. Ama böyle bir trafik kuralı var. Haberiniz olsun. Kontrolsüz kavşaklarda eğer dur işareti yoksa hiç kimseye sağdan gelenin yol hakkı vardır. Fiyatını da söyledim değil mi size? Yani fiyatından şimdi şikayet edecek bir sürü insan olabilir. Aa, bunu alana kadar 250 alırım, 350 alırım falan diyeceksiniz. Ama yani bir diyorum size, SYM öyle zırt pırt fiyat arttırmaz. İki, özellikle yani yüklü paketi olan bir motor bu. Yani bunun eşi yok bak şu anda. Yani bunun muadili yok Türkiye'de. Böyle bir model yok. Yani 160 cc işte 14-15 beygirler böyle spor bir scooter tarzıyla şeyiyle yok. Başka bir markada yok. Kendi böyle nevi şahsına münhasır bir model olmuş. SYM Dragon DRGBT gençler. Bugün yine Tezak motordaydım. Daha burada çekecek bir sürü bir sürü model var. Ha, size öbür rengini göstereceğim değil mi? Dur bakayım. Nerede? Şurada vardı. Önde var. Hah. Bakın şimdi bu böyle yeşilimsi mavi değil mi? Şu da yani adını koyamadım.
Bir taraftan bakıyorsun lacivert oluyor. Böyle dönüyorsun dönüyorsun. Güneşin ışığa göre bir taraftan bakıyorsun eflatunlaşıyor. Yani bu değişik yanar döner bir renk. Bu yanar döner bir renk. Hem eflatun var hem yeşilimtırak bir mavi var. Bu öyle çok fazla değil. Bu nereden baksan hep böyle yeşile yakın bir mavi. Mavi yeşil arası. Yani bu şey kamerada farklı görünebilir. Güneş vurduğu zaman daha açık görünüyor falan. Evet gençler. SYM Dragon 160 spor scooter'la amca da bir şey söylüyor da yandan. Beraberdik bugün Tezak Motor'da inceledim. Size fiyatını da söyledim. Daha çok model var içeride. Gelip onları sonra çekeceğim. Bugünlük de böyle olsun gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.